Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Medyum Yaşam Koçu Sinem Okçu. Sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan iletişim ve danışmanlık bilgisi alabilirsiniz arkadaşlar. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfama da e, abone olursanız, eklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Elimden geldiğince en güzel videoları çekmeye çalışıyorum. Bütün hayrına e, inşallah da dilediğiniz gibi gerçek olmasını, olumlu olanların gerçek olmasını diliyorum arkadaşlar. Bugün de sizlere güzel bir video hazırladım. Böyle belki de hiç görmediğiniz bir fal olabilir. Bakın böyle bembeyaz bir kağıdım var elimde. Ve e, kahvemi hazırladım böyle bir kepçeyle. Kağıt falı arkadaşlar. Kağıtta ne dilersek o çıkacak. İnşallah bütünün ve kolektifin adına olsun. İnşallah en çok ne dileğiniz varsa, hangi yönde isteğiniz varsa ona cevap vermesini diliyorum. İnşallah. E, ve şöyle de ben dilek tutun istiyorum. Böyle motivasyonunuz, enerjiniz artsın arkadaşlar. E, içinizden ne diliyorsanız onun niyetine aksın diyorum ben. Böyle karıştırıyorum şöyle güzelce. Bakalım. Derin bir nefes alın şimdi. Ben de sizlerin adını alıyorum. İnşallah en çok istediğiniz ne varsa olsun diliyorum. Şöyle arkadaşlar. Aşk hayatınız, parasal durumlar ve geleceğiniz adına. Evet. Bakalım böyle arkadaşlar ben akıttım. Netleşemediğiniz içinizde iki tane sıkıntı görünüyor arkadaşlar. Özellikle böyle e, aşk hayatınızla alakalı kafanızda şurada bir geçmiş görünüyor, kalp görünüyor. Bakın köşede oluştu. Yarısı duruyor, yarısı sıkıntılı şekilde çıkmış. Şimdi arkadaşlar istediğiniz bir şey yerine gelecek. Uzun zamandır emek verdiğiniz bir olay görünüyor. Burada mücadele etmişsiniz, çok didindiğinizi görüyorum. Hatta büyük çabalar harcamışsınız ama şu aralar pek tahammülünüz kalmamış bu konuda özellikle. İki kişinin müdahalesi olmuş arkadaşlar olayların içerisinde. Yani böyle sanki e, duymak istemediğiniz ya da olmasını diliyorsunuz ama e, sanki böyle korkularınız da var. Biraz cesaretiniz kaybolmuş gibi görüyorum.
Arkadaşlar bir A harfi çıkıyor. Ee, özellikle şurada resmen bir deve kuşunuz çıkmış. Bu maddi anlamda da güçleneceğiniz ve yükseleceğiniz anlamına gelir. Uzaktan birisinin geleceği görünüyor arkadaşlar. Burada. Biraz hane içerisinde nazar gözüküyor. Şu aralar özellikle e, olumlu olan ne varsa söylemeyin. Herkese anlatmayın. Balıklar, özellikle böyle akrep burçları. Şurada bir U harfi var arkadaşlar. Böyle biraz sıkıntı içerisinde aileden e, sanki böyle istekte bulunan birisi görünüyor. Hatta bir ayağı dışarıda çıkmış. Sanki böyle yola gidecek ya da böyle sanki istediği, tırmandığı bir şey var. Ama hedefine ulaşacak. Biraz kafa e, tarafı büyük gözüküyor bu kişinin. İçinizde de böyle sanki arkadaşlar fırtınalar kopuyor. Düşündüğünüz ama e, sıkıntıya düştüğünüz iki tane olay gözüküyor. Burada bir kadının engeli olmuş. Yani resmen sanki böyle size ayak bağı gibi gözüküyor. E, iki tane sıkıntılı haber ya da olay getirmiş diyebilirim. E, bu kişiyle bağlantılı. Şurada bir aslan ve balık çıkmış arkadaşlar. Yani gücünüzü alacaksınız aslan burçları, özellikle balık burçları ve gelinlik var arkadaşlar. Evlilik yolunda ya da aşk yolunda çok hazır bir döneme gireceksiniz. Onu söyleyebilirim. Üstünüzdeki böyle bir e, rahatlayacağınız bir şemsiye var arkadaşlar. Açılmış bu şemsiye sanki böyle hanenin ortasına kurulmuş. Yani bu şemsiye sizin uzun zamandır maddi anlamda sıkıntı çektiğinizi ama artık böyle yolunuzun e, netleşmeye doğru gideceğini söylüyor. Bakın çok güzel çıktı arkadaşlar. Böyle elimi de batırdım. Yani e, yüreğinizi ferahlatacaksınız. Artık önünüzdeki engeller kalkacak. Biraz daha böyle kendi dünyanıza çekilecek görünüyorsunuz. Üç farklı e, haber var. Eylül'ün dokuzuna, e, yedisine dikkat edin arkadaşlar. Bu tarihler içerisinde parasal bir rahatlamanız ve iş hayatıyla alakalı da atılacak sağlam bir adımınız çıkmış. Şurada da resmen arkadaşlar balonlar var böyle sanki Ürgüp, Nevşehir bölgesiyle bağlantınız olabilir. O taraflarla ya da düşündüğünüz kişi de varsa e, ucunda kocaman bir dört var. Dörtlü bir tarih içerisinde dört hafta olabilir, dört gün olabilir. E, o tarih içerisinde ruhunuz rahatlayacak. E, biraz daha böyle pozitif enerji almaya çalışacaksınız. Ee, özellikle bu dönemde öyle çıkmış. Şurada iki kişi arasında bir konuşma geçiyor. Resmen konuşuyorlar ama bir anahtar var. Evlilik e, ya da böyle ciddi manada konuşulacak bir şeyler e, gündeme gelebilir arkadaşlar. Biraz böyle toplu bir erkek. E, buğday tenlerde biraz esmere yakın e, yalnız teni. Üst tarafı hafif kambur duruyor. Bu karşınıza çıkmış böyle oğlak boğa burcu olabilir. Ee, biraz daha böyle siz de önünde daha zayıf. Böyle boyun tarafınız uzun çıkmış.
Bu kişiye sanki böyle bir uyarı ya da nasihat. E, konuşmalarınızda sanki böyle biraz temkinli davranacaksınız. Ona evet mi, hayır mı, hani nasıl davranmalıyım, ne demeliyim gibi sanki böyle kendi iç dünyanızda e, daha böyle net ama düşünerek hareket edeceğinizi görüyorum. E, bu aralar neye de niyet ediyorsanız arkadaşlar, niyetinizi ve kalbinizi bozmayın. Arada güzel bir elektriklenme, yani böyle çekim kuvveti oluşacak. Özellikle yani şimdiki döneminiz biraz gelip geçici gözüküyor. Ee, biraz daha böyle hareketlenme ve böyle yeni döneme akışınız çıkmış. Yani yeni dönem sizin için daha güzel başlayacak, şansınız açık. Böyle uzun zamandır aynı rüyayı görüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani sürekli böyle e, aynı çizgi çıkmış. Gördüğünüz rüyaları ya da e, böyle duygu dünyanızda hayal kurduğunuz bir şey de olabilir. Bunu e, sanki böyle gerçeğe e, geçireceksiniz, hareketlendireceksiniz. Şu aralar özellikle. Bir de bir şeyleri böyle e, sanki yarıda bırakmışsınız. Parça parça sanki böyle akıp gidecek. E, bir sekiz var arkadaşlar. sekiz gün içinde de olabilir. E, ayın sekizi olabilir. Özellikle o tarihlere dikkat edin. Sanki böyle e, düğümleri çözüyorsunuz. Ama şurada resmen bir e, birleşme var arkadaşlar. Köşede çok güzel bir birleşme görünüyor. Yani bu düşündüğünüz kişiyle alakalı pozitif bir enerjiniz var. Yani çekmişsiniz ve üstünüzde de gemi görünüyor arkadaşlar. Yani gemi artık yol almanızdır. Bakın çok güzel de bir kalp ve bolluk bereket görünüyor arkadaşlar. Şurada kalbiniz, şurada da geminiz çıkmış. Yani ucunda da e, her şeyi böyle sanki geride bırakıyorsunuz ama bakın bembeyaz, arkanız çok aydınlık. Yani düşündüğünüz ne varsa soru işaretleriniz gidecek ve ok işareti yukarı doğru. Yani böyle bir yükselme, ev hayatıyla bir sevinç var. E harfi var arkadaşlar. Burada bir T ve M harfi çıkmış. Adında ya da soy isminde olabilir. Düşündüğünüz kişiyle alakalı. Arkadaşlar bir de e, şurada yirmi dört var. yirmi dörtlü bir tarih görünüyor. Yani e, yirmi dördünde yaşadığınız bir şey olabilir. Başvurudur, işle ilgilidir. yirmi dört gün içinde de böyle netleşeceksiniz. Şansınıza da güvenin. Üstünüze aldığınız böyle işin sonu, yani sorumlulukla alakalı bir şeyler böyle yerine gelecek artık. Yoluna sokacaksınız. Bazı şeyleri biraz daha böyle ciddiye alacaksınız şu aralar.
Özellikle böyle e, ufak tefek şeyleri de alınganlık haline getirmişsiniz. Ya da iç dünyanızda e, kendinizi suçlu hissedebilirsiniz. Bu dönem içerisinde özellikle bir erkekle alakalı, yani bir husumet ya da e, yarım kalmış şüpheleriniz olabilir. Ama bunları e, biraz daha böyle sakin ve sessiz davranarak e, yavaş yavaş gözlemleyin arkadaşlar. Bir şeylerin böyle gerçeğin farkına varacaksınız. Özellikle böyle iki düşünce arasında, yani iki tane e, sıkıntının arasında güvensizliğiniz görünüyor. Biraz da böyle dayanma gücü, özellikle yani sanki artık e, son direnişleriniz, son e, dayanışlarınız diyebilirim. Ama kendinizi e, daha böyle yukarı doğru çıkartacaksınız. Yani e, sanki böyle bir kıştan yaza geçiyorsunuz. Yani yeni bir baharın başlangıcı diyebilirim. Sıkıntılı döneminiz geride kalacak arkadaşlar. Bakalım kağıt falınızda ne var? Aşk hayatınız, parasal durumlarınız diyelim. Çok güzel bir gül çıktı. Burada S harfi var arkadaşlar. Bir de böyle ağır giden, yavaş yavaş uzun zamandır ya da uğraştığınız bir işin sonuna artık gelmişsiniz. Bu sıkıntı sizin için artık geçici ve böyle harekete geçiyorsunuz. Bir on güne kadar e, ruhunuzda bir rahatlama olacak diyebilirim. Arkadaşlar burada da e, üç kişi bir araya geliyor. Konuşma olarak çıkmış. üç erkek. Özellikle böyle e, kumral, buğday tenlerde görünüyor. Biraz büyük, olgun bir yaşta çıkmış. Sanki böyle tesadüf gireceğiniz bir ortamda olabilir. Ya da e, şu andaki düşündüğünüz kişinin girdiği ortamda da konuşuluyor olabilirsiniz. Biraz daha böyle sanki e, aydınlık düşünceler var. Yani siz belki böyle olumsuz düşünüyor olabilirsiniz. Ya da paylaşımlarında artık beni yordu. Yani e, kiminle konuşuyor? Ya da hayatında kim var diyor olabilirsiniz. Ama sonuç e, daha temiz düşüncelerle çıkmış. Bunda bir netleşme var. Özellikle kum saati var arkadaşlar. Kum saati de zamanın artık e, dolduğunu, yani beklediğiniz süreci aştığınızı söyleyebilirim. Burada bir H harfi var, K harfi var arkadaşlar. Zaman tanıdığınız kişiyle ilgili olabilir. Ya da hani böyle son demlerinize gelmişsiniz. O kişiyle alakalı düşüncelerinizde e, sanki böyle şüpheleriniz var, güvensizlikleriniz var ama e, bu zamanın dolduğunu ve sanki artık böyle e, sizinle son konuşmalar ya da net konuşmalar, sizin de yapacağınız bir konuşmanın gündemde olacağını söylüyor buradaki kağıdımda.
Arkadaşlar bir de uçaklı bir yol var. Yurt dışı olabilir. Yani bu e, aileden birisinin gidişi ya da birisini karşılayacağınız anlamında gelebilir. Köşede çıkmış tamamen. Sanki böyle artık e, yoluna koyacaksınız ya da o güzel haber e, bu kişiden gelecek diyebilirim. Beklediğiniz biri varsa M harfi var. Maddi biraz daha böyle özellikle ağırlık vereceğiniz bir dönem olacak. Para konusunda e, güç kaynağı görünüyor arkadaşlar. Güçlerinizi birleştirme ya da böyle beklediğiniz olayları hızlandırma gibi e, bir dönem söz konusu olacak. Biraz böyle ağız bölgeniz sıkıntılı olabilir. E, dişinize, ağızla ilgili bir durumun tedavisi olabilir. Dikkat edin diyorum. Evdeki kötü enerji gidiyor arkadaşlar. Dağıtıyorsunuz. Resmen bir koyununuz var. Köşede çıkmış. Ee, önünde zaten yılan görünüyor arkadaşlar. Bakın köşede bir yılan var ve koyununuz var. Ayağa kalkmış. Bunu adağınız varsa yerine getireceksiniz. Ve dışarıdan bir teklifinde geleceğe söz konusu olacak. Kalp çıkmış. Elinde size böyle kalbini uzatan ya da aşkını sunan birisi olacak. Biraz daha böyle ferah çıkacağınızı görüyorum. Özellikle e, yoğun Eylül ayı ama böyle kısmetli geçecek. Şansınız bol olsun diyorum. İnşallah kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Herhangi bir sorun ya da böyle çok ciddiye alacağınız büyük olaylar söz konusu olmayacak. İnşallah kağıt falımı beğenmişsiniz, beğenmişsinizdir inşallah arkadaşlar. E, videolarım size hitap ediyorsa inşallah abone olursunuz. Kanalıma destek verirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Şansınız bol olsun. Hoşça kalın.